Arkadaşlar herkese selam. Ben Murat Aktay. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte e, gömülü sistemler dersinde almış olduğum sekizinci hafta ödevini yapacağız. Ödevimin konusu Arduino'da Web Server yapısı. Hemen geçelim ödeve. E, öncelikle bir tane Arduino'm var. Hatta şuradan listeyi göstereyim ben size. Bir tane Arduino var. Bir tane Wi-Fi modülüm var. E S P seksen iki altmış altı. Wi-Fi modülüm var ama e, Arduino'dan kaldırılmış bir Wi-Fi modülü bu. Güvenlik, e, güvenlik sıkıntıları nedeniyle. E, bu yüzden devremi çalıştıramayacağım. Çalıştıramadığım için de çalışmış halini size gösteremeyeceğim. E, sadece kod üzerinden açıklama yapacağım. E, iki tane kırmızı ledim var. Yani iki tane de bir e, rezistörüm var. Devrem bu şekilde. E, biraz çok yaklaştık. Şöyle biraz uzaklaşabilirsek. Öncelikle şurada bir tane Arduino var. Ee, Arduino'mun bir tane devre kartım var. Devre kartına e, bağlı olan ground çıkışım var. Bir de üç nokta üç voltluk giriş var. üç nokta üç voltluk giriş olmasının sebebi buradaki Wi-Fi modülüm e, üç nokta üç voltla çalışıyor. O yüzden üç nokta üç volt kullandık. E, daha sonra burada iki tane e, ledim var. Bunların e, anot bacakları biri dörde, diğeri beş numaralı pine bağlı. E, burada şeylerimiz, e, rezistörlerimiz var. Buradan e, güç alıyor. Daha sonra burada bir tane <clears throat> E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi modülümüz var. Bu modülümüz e, e, burada bir güç, güç girişi var. Bir tane etkinleştirme girişimiz var. Bunlar dolu. E, bir tane toprak topraklama var. Şunu yanlış yapmışız. Şu toprağa bağlamamız gerekiyor. E, bunlardan başka G P I O sıfır dediğimiz bir tane çık-, girişimiz var. Bu girişimize dört numaralı pinimiz, e, dört numaralı pine bağladık bu girişi. E, buraya bağlamamın sebebi, e, buradaki L E D'i kontrol edebilmek. Yani dört numaralı çıkışı kontrol edebilmek daha doğrusu. E, aynı şekilde, e, G P I O sıfır, e, G P I O sıfır, e, girişinden, e, dört numaralı pine bağladık. Bu pinde, e, aynı şekilde dört ve beş, beşe bağladık. Aynı şekilde bu da, e, şeyi kontrol ediyor. E, beş numaralı pin değerini kontrol ediyor. E, Devrem basit bir şekilde böyle. Koda geçelim isterseniz. Ee, kodumuzda öncelikle E S P seksen iki altmış altı Wi-Fi nokta H kütüphanesini yüklüyorum. Bu kütüphane e, benim Wi-Fi modülümün kütüphanesi. Bunu kullanmazsam bunu da e, Wi-Fi modülünde kullanamam. E, öncelikle web server'a bağlanmak için, e, yani Wi-Fi üzerinden bağlanmak için bizim bir tane I D'ye, bir tane de password'e ihtiyacımız var. Bunları örnek olması açısından admin ve root verdim. Daha sonra e, Wi-Fi server'ımı burada oluşturuyorum. Wi-Fi server'ım seksen no, e, seksen nolu porttan e, bilgi alışverişi yapacak. seksen nolu port bildiğiniz üzere H T T P protokolü. Bu H T T P olmasının sebebi de e, şu an S S L ile ilgili herhangi bir şey yapma, e, yapmadığımız için H T T P üzerinden bağlantı kuracağız. Daha sonra string header değişkenimiz var. Bu e, header datamızı tutacak. E, bir tane out, out five off var. E, out five, out four off var. Bunlar e, şuradaki dört ve beş numaralı pinimizin değerlerini tutacak. On olduğu, off olduğu zaman kapalı, on olduğu zaman aktif şeklinde. E, output five ve output four var. Bunlar da bizim pinlerimizin e, değerleri. E, şurada gördüğünüz gibi dört ve beş. Bunlardan başka sistem saatini aldığım burada e, current time var. Bu şekilde millis'ten alıyorum. Bana direkt sistem saatini veriyor. Milisaniye cinsinden. E, last time var. Last time e, e, aşağıda kullandık. Bu da gerekli bir değişken. Burada sıfır olarak atıyorum. Timeout var. iki bin şeklinde ayarladım. Bu iki bin milisaniye. Yani iki saniye. E, bu da e, web serverımızın timeout süresi. E, şuradan setup'a gelelim. E, serial nokta begin ayarladım. E, serial'e bir şey yazdıracağım zaman bunu ayarlamak zorundayım. Daha sonra pin mode output five, e, output dedim. Bunu output olarak ayarladım pin modu. E, output four'u da output olarak ayarladım. Daha sonra digital write output five, digital write output four. Her ikisine de ilk başta low değerini atıyorum. Ee, ilk başta ikisi de yanmayacak. Daha sonra buraya geliyorum. Wi-Fi nokta begin. Wi-Fi nokta begin Wi-Fi nokta begin'e I D ve password veriyorum. Ee, bunları verdikten sonra bu Wi-Fi nokta begin e, benim web server'ıma bağlantıyı sağlayacak. Ee, bağlantıyı başlatacak burada. Daha sonra diyorum e, Wi-Fi nokta status e, W L connected değilse, yani e, bağlanmadıysa burada iki yüz elli milisaniye bekle ve serial nokta print e, nokta, yani yükleniyor gibi bir ibare bas. E, bu ibare basması buradaki benim e, bunu yazma amacım. E, buradan çıktıktan sonra, ya bağlandığı zaman buradan zaten çıkacak. Server nokta begin diyecek. Server nokta begin e, yani server'ımı başlatacak.
Daha sonra e, loop'a geliyorum. Loop sürekli olan olayları kontrol et- etmemizi sağlıyor. Burada bir tane Wi-Fi client e, class'ından e, client oluşturuyorum. Server nokta available ise bu client'a atıyorum. Eğer client'ım varsa buraya giriyorum. Burada öncelikle serial println new client, yani yeni bir e, kullanıcı bağlandı. E, string line, e, bu line değeri e, verileri okuduktan sonra bizim e, verileri atayacağımız değişken string şeklinde. Current time'a tekrar milisaniye atıyorum. Burada tekrar e, sistem saatini current time'a atadım. Daha sonra current time'a last time atıyorum. E, buradaki atma amacım current time'ı e, timeout olup olmadığını anlayabilmek. Önce bir tane while döngüsü açtım. Client nokta connected eğer e, connected olduğu sürece, client connected olduğu sürece ve e, current time eksi last time e, küçük eşit timeout. Yani şu anki zaman last time değişkenin e, last time değerinden e, çıkardığım zaman iki bin milisaniyeden küçük olduğu sürece bu döngü devam edecek. Yani iki bin milisaniyeden büyük olduğu zaman timeout'a düşecek. Sonra tek current time'a tekrar milisaniye atadım. Sistem saatini yani. Ee, bunu yaptıktan sonra eğer if client nokta available, yani client kullanılabilirse, yani client'tan bir değer geldiyse bana, e, buraya geliyorum. E, char c client nokta read client nokta read'den değeri okudum ve e, c yani c adlı değişkene atadım ben bu değeri. Daha sonra bunu da yazdırdım zaten c olarak e, seri, seri monitörde. E, daha sonra bu c'yi aldım ben header'a atadım. Header ne demiştik? Bizim gelen e, değerleri tutuyor. E, her aldığım C değerini header değişkenine atıyorum. E, daha sonra burada bir if kontrolüm var. Eğer satır sonuysa, e, eğer yani e, okunacak başka değer yoksa, tüm veriler okunduysa buraya girecek. E, buraya girecek. E, e, buraya girmeden bir devam edelim biz. E, buradaki if'in else'ine bakalım. Else if buraya geliyor. E, else if yani daha okunacak değer varsa e, şurada e, C replace'ten farklı olduğu sürece, yani e, Hala okunacak bir değer varsa C artı eşittir e, line diyorum. Burada C'den al, e, C'nin değerini line'a atıyor. Şuradan tekrardan buraya geliyor. Buradaki işlemleri yapıyor. Daha sonra şuraya geliyor. Buradan devam edelim. Eğer okunacak değer kalmadıysa, yani e, tüm değerler okunduysa şuraya geliyorum. Line nokta length. Yani burada da benzer kontrol yapıyorum. Tüm e, line nokta length sıfırsa, yani okunacak değer yoksa buraya geliyorum. Client nokta println H T T P bir nokta bir iki yüz ok. Yani ben veriyi aldığım bu şekilde bir dönüş yapıyorum. iki yüz değerini dönüyorum. E, client nokta println content type text H T M L response olarak ben bir H T M L döneceğim. Daha sonra println e, connection close. Daha sonra bir tane de println koyuyorum. E, alttaki H T M L ile şuradaki H T M L ile karışmaması için. E, bunları geçtikten sonra header'ıma bakıyorum. Eğer header'ımda get e, slash beş slash on varsa, yani bu istek beş numaralı pini aktif hale getir ve beş numaralı pine bağlı olan e, L E D'i yak. Yani bu şuradaki e, buradaki istek tam söylediğim şeye denk geliyor. E, büyük eşit sıfır sıfırsa out beşi on yapıyorum. Digital write'ı e, out, digital write out, output beş high yapıyorum. Yani beş numaralı pine bağlı olan L E D'imi yakıyorum. E, bu işlemin tam tersi e, get beş off ise burada out beşi off yapıyorum. Output beşi da low yapıyorum. Yani e, L E D'i söndürüyorum. E, bu işlemlerin aynısı, şuradaki işlemlerin aynısı dört, dört numaralı pin içinde geçerli. E, dört numaralı pin içinde geçerli bu şekilde. Bunları geçtikten sonra e, client nokta print diyorum. Burada H T M L sayfamı yazdıracağım ben. H T M L head, e, head tagına geliyorum. Meta name viewport. Burada viewport'u verdim. Sonra content width device width initial scale e, bir nokta sıfır, bu bir H T M L sayfasının default ayarları. Daha sonra title'ını verdim. Web server, e, şurada gör, şurada görünen title. Daha sonra e, head'i veriyorum. Head'i kapatıyorum, pardon. E, şurada gereksiz bir kodumuz var. Onu silelim. Daha sonra head'i kapatıyorum. Body'ye geliyorum. Body'min içinde bir tane H bir tagım var. Yani e, başlık tagım var. E S P seksen iki altmış altı web server diye. Daha sonra bir tane paragraf açıyorum. Paragraf, e, paragraf tag'i açıyorum. G P I O beş state diyorum. Yani beş numaralı pinin durumunu gösteriyorum. Burada da out beş şeklinde. E, eğer onsa burada on yazacak. Off'sa off yazacak.
Bunlardan sonra e, eğer out five off'sa şurada butonuma geliyorum. Class button on. Ya, onlardan önce e, şurada bir tane paragraf açıyorum. Paragrafımın içinde bir tane linkim var. Tıklanabilir bir link olacak. İçinde butonum var. Bu tıklanabilir tıklanabilir linkin link e, five slash on numaralı adresi gidecek. Yani bu adresi tetikleyecek. Daha sonra butonum var. Butona tıkladığım zaman e, five slash on yani beş numaralı pini yak isteğini atacak. Else diyorum, e, eğer onsa off isteği atacak. beş numaralı pin onsa o an burada off isteği atacak bu şekilde. Yani her iki durumda da bir tane butonum olacak ama her iki durum için ayrı bir e, istek atacak. Bunun, bunun aynısı e, şurada da var. Ama ondan önce şurada geliyorum. E, dört numaralı pinin durumunu yazdırıyorum. Daha sonra burada e, dört numaralı pine bağlı olan e, L E D'i kontrol etmek için de e, şuradakinin, yani out five o eşittir off diye bahsettiğim şeyin, e, bahsettiğim kodun aynısı dört numaralı pin içinde burada var. E, bu da aynı şekilde çalışıyor. Off olduğu zaman burada on isteği atıyor. On olduğu zaman ise burada off isteği atıyor. Şurada da e, on ve off diye bahsettim zaten. Daha sonra client nokta println H T M L sayfamın kapatıyorum bu şekilde. Client nokta println alt satıra geç diyorum ve döngüden çık. Yani şu an server'ım bu şekilde bir istek, e, bu şekilde bir response döndü. Sonra e, şurada bir else'imiz var. Bu else e, eğer line nokta length sıfıra eşitse, eşit değilse buraya geliyor. Line'a e, bu değeri atıyor. Daha sonra şuradaki else if'ten zaten bahsettim. Bunlardan en sonuna e, header'a header'ı sıfırlamam gerekiyor. Bu yüzden header'a e, boş bir string atıyorum. Daha sonra ise client'ımı durduruyorum. E, anlatacaklarım bu kadar. Bununla ilgili internette bolca doküman bulabilirsiniz. E, bayağı zevkli konu. Fakat e, fiziksel olarak deneme şansımız olmadığı için e, bu şekilde kod üzerinde anlatmak zorun anlatmak durumunda kaldım. E, anlatacaklarım bu kadar.